Evet, selamünaleyküm gençler. Şöyle biliyorsunuz ki biz normalde ya oyun sesini komple kapatsam ya oyunu zaten otomatik olarak iç sesini kaydediyormuş. Onu geçen gün fark ettim. Neyse hep katil oynarız, bir kere de survival oynayalım dedik. Bakalım bugün survival'da ne boklar yiyeceğiz ya da onlar bize ne bok yiyecek. Çünkü birkaç el attım survival'da. Ağzımda sıçtılar. Amına koyayım, 3 el attım, ikisinde adamlar bana fokusladı. Camp dediler. Camplik yaptı orası çocuklar. Camper pisler. Bir tanesi helal olsun hiç camp etmedi. Ama kaybetti tabii ki de. Ya bak anlarım. Hani oyunda bir tane jeneratör kalır. Adamın birini camplersin, eyvallah. Yani 5 tane jeneratör varken de camp atmazsın abi. Neyse zaten şimdi göreceksiniz abi amacımızı. Bizim amacımız şu mor parçaları kaçmak. Claudette Moral'la 4 tane kurbanı kancadan aldı. Ben 3'ünü aldım, bir tane kaldı. O bittikten sonra hemen daha adamıyla bir maç atıp hızlı şu şeyleri toplayacağım ki şuradan yeni bir tane karakter açabilelim. Ki açtığım yeni karakter için de kan puanını biriktiriyorum. Hemen alacağım abi. Şöyle hemen Claudette'a geçelim. Hemen perklerimize bakalım. Ananı sikeyim, yanlış yere tıkladım. Abi perklerimiz aslında çok bariz, basit perkler. Herhangi bir şu perkümüz herhangi bir tamir, yani tamirdir, iyileştirme kiti olmadan kendimizi iyileştirebiliriz. O bu muydu lan? Dur, o bu değil la. Pardon, dur. Ha bu. Bu siktiğim şey, kusura bakma. Kendimizi iyileştirebiliriz. Yetmezmiş gibi 64 metre içerisinde şu gördüğümüz ilk başta gösterdiğim perk. 64 metre içerisinde herhangi bir arkadaşımız yaralı ise onun haresi bize gözükmüş. Bu da gördüğünüz üzere %10 daha hızlı yürümek için kendi çiziklerimi görebilirim. %10 daha fazla hızlı yürüyorum. Bu güzel. Bunu mu kullansam onu mu dedim ama ben zaten kaçış yapamayırım, kaçamayırım. Bunu kullanacağım. Onun yanı sıra bir kartpostal atsam mı diye düşünüyorum. Karakter bonusu vereyim çünkü ver ula. Hiç bok atmayalım. Haydi başlayalım abi. Claudette. Yani karanlıkların içerisindeki aydınlık diyebiliriz. Ha bunun bir kıyafeti varsa giyelim. Ha, tamam. Şöyle bir kıyafeti var. Şapka olarak biraz da abi çok şey ya. Ben gözükmem hani böyle biraz daha pussy tarzı, böyle gözükmeme tarzı bir şey istiyorum. Bunlar hepsi çünkü kankacığım istemiyorum. Çok açık, çok açık. Ya bizi katile böyle bildiğin afiş etmemesi gereken kıyafetler lazım bize ki. Hani parlamasın, gözükmesin aşırı. Ki katil bizi aramasın yani. Ya kim lan bu, böyle birisi mi var oyunda amına koyayım desin yani, anladın mı? Ya şimdi de 3 dakika geçti, oyun içerisinde daha da uzun sürecek. Yani bakalım. Allah karım yanına. Evet tekrardan. Hah ananı sikeyim hemen başladı. İşte katildeyken bu kadar hızlı bulma ya, anladın mı?
Şimdi gelen kim var? Claudette geldi. Bir totem temizlikçimiz var. Kendisini iyileştirebiliyor bizim gibi. Bizi görebiliyor 64 metresinde ve sanırsam gözde de herhalde pencere olabilir. Hatırlamıyorum onun perkünü. Oo, David'in perkleri iyi. Ani deparı falan var. Güzel. Güzel. Hadi oğlum hadi, dördüncü kim? İsimler tabii ki de çok bariz yabancı yani. Türk aşırı bulamıyorum. Hemen şöyle bir emoji atalım bakalım. Etkileşim olacak mı abi arkadaşlar tarafından? Aha oldu. <laughs> Ya işte bunu seviyorum. Ve Elodie. Elodie geldi. Elodie'nin şeyi var. Mecbur yavaş yürümek zorunda. Yoksa ani deparı var. Tam göremedim hepsini ama okey okey okey. Bonus kan puanı almış bizimkiler. Benim gibi karakter eğilimi almışlar. Çizip bıraktığında kaç kurbana boşluğu vesaire de hayattığında arkadan da parlak bir cisim bırakır vesaire vesaire vesaire. Şimdi şöyle karşımıza bu karakter geldiği zaman testereli manyak. Kalp atışımız hızlandığında abi çok rahat bir şekilde katilin geldiğini anlarız. Hani herhangi bir kedi perküne ihtiyacımız olmuyor mobilde. Bu normal real hayatta da aslında hani normal PC'de de böyle ama bu işe daha da değişik perkleri var. Herhalde onları kullanmadığı için biz hemen kalp atışından duyuruz. Kendini koruyabilecek bir şey alması gerekiyor. Bu arada katilin hiç sesini duymuyorum. Hani görmem lazım. Oyun sesi bende sıfır. Bildiğin challenge yaparım. Abi adam direkt yaralı başladı pörtlerinden. Ananı sikeyim. Kendi çizimi görüyorum okey. Ya demek ki kendi pörtlerinden bir tanesi şey. Onunla alakalı bir bok. Ananı sikeyim, korktum ulan. Şu X'in hemen şu tarafında, yan tarafında bir parmak işareti çıkacak abi. Oraya tıklayacağız. Mümkün mertebe. Tabi tıklayamazsak ya yedik. Hadi bakayım go. Ha bak gördüğünüz gibi hemen arkadaşımızın şeyi gözüktü 64 metre içerisinde. Arkadaş belli ki katille cebelleşiyor şu an. Yanımıza getirmezse iyidir. Getirirse yarrağı yedik. Ya bu arada L spotlarından hangi tarafa nasıl döneceğim hiç bilmiyorum abi. O yüzden hep karmaşık dönüyorum. PC'deyken de amına koyayım dönemiyordum. Hep saçma sapan yerlere dönüyordum. Şu arkadaşa yardıma gitsek mi diyeceğim. Kovalayan kim la onu? Görmüyorum da. Aha. Kim la o flash tutan? Aha, Penguin Gaming video atmış abi, çok güzel. Ya Penguin Gaming izliyorum. Bu arada size de tavsiye ederim. Hani buradan da söyleyeyim size de. Tavsiye ettiğim bir kanal. Çok tatlı bir insan. Hani anlatımları olsun, oynadığı oyunlar olsun. Sıkan vesaire ne bileyim o şey var bir tane. Ya Sıkan'ı pek sevmiyorum, yalan yok, açık açık söyleyeceğim abi.
Okey. Adam buradaymış amına. Ya Scum'ı pek sevmiyorum. Sevdiğim oyunlardan bir tanesi Space Engineers. Korktum ula. Ya Space Engineers'ı izlemek için yani takip ediyorum adamı. Çok da sevdiğim bir kanal. İzleyin abi. Yani gerçekten bilgilenmek istiyorsanız veya da oyunda herhangi bir şey yapmak istiyorsanız abi o adamın yönlendirmeleriyle gerçekten çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ya dedeymiş la David. David seni sikerim. Kapı mı? Kapı kırılıyor lan. Ananı sikeyim. Hop. Siktir git amına korum sana. Gördüğünüz gibi ağzına sıçtık ama ve lakin kovalamayı bizi. Şşt, gel la. Evet. Ula ağzımıza sıçıyordu ya. Evet, az önce de teneke kafaları <laughs> gördük tepede. Bir de şey gibi ya. Hani sponsor reklam alıyla ananı sikeyim. La mahzene niye indin? Ebe kardeşim. Benim niye alakalı patışım var ya? Okey. Buraya devam edelim biz. Ha bak şurada bir tane spot var. Sağdan gelirse abi direkt oraya kaçabiliriz. Soldan gelmezse her türlü spottan kötü kurtarırız. Neyse ne diyordum ha. Abi o adamı izleyin. Ciddi anlamda sevdiğim bir kanal. Space Engineers'ı bildiğin ahenkle dans ettiriyor. Bu arkadaş buralarda. Ben buradan bir uzaklaşayım kanka. Ananı sikeyim. Ya takıldım bir sık. Çıkar buradan ya dur. Bu arada benimle alakalı bir şey ha. Ya oyunun kendisinde bok yok. Tamam güzel jenler bitti bayağı bir. Dede. Ha dede değilim dede. David. Ya dursana. Aa iyileştiremiyorum ha. Pardon pardon pardon. Arkadaşın özelliği bu. Şimdi biz çok fazla dip dibeyiz abi. Birazcık ayrılalım. İki tane jeneratörümüz kaldı. İçerideki jen bitti. Şurada bir jen sesi geliyor ama. Şunun içerisinde mi la harabenin? <clears throat> Sesim gitti, çatallaştı. Vay amına koyayım. Heh. Vaydı. Tamam siz buraya dön ya. Ha tamam şu. Ben buraya diyorum. David belli ki şey yani. Ya kardeşim ben hani oyunu bilirim. Şimdi bak katile tecavüz etsem izle. Dermişçesine gitti yani. Ki evet hiç asılmamıştı. Demek ki gerçekten taciz edecek katili. Neyse abi hızlıca bitirip kaçmanın yolunu bulalım. Ananı sikeyim. Benim hatam. Benim hatam. Sonra abi işte erken bastığınız zaman ya da geç bastığınızda böyle patlamalar oluyor. İşte bu can sıkıcı bir şey. Takım arkadaşlarınız size küfür bile edebilir abi yüzden.
La oğlum. Tamam, jen bitti. Şimdi ben şeye gideceğim. O tırmanış yerinin oradaki jeneratöre gideceğim. Eğer bitmediyse onu yapmaya çalışacağım. Ananı sikeyim. Ya abicim. İşte David. Hadi ananı sikeyim sana David. Allah Allah. Vay koçum benim. Uy ne etti? Evet, şöyle de perkümüzü gösterelim abi. Gördünüz mü? Herhangi bir repair kitimiz olmadan kendimizi şey yapabiliriz, iyileştirebiliriz. Bu perk sayesinde. Ya bu perk'ü seviyorum. Ne oldu la? Ananı sik. Hadi iyileştir, haydi haydi gel. Ya demek ki görevi var, iyileştirmek istiyor abi. Okey. Ya bu daha hızlı oluyor yani. Bizim şeyimiz perk'ümüz kardeşim şey %50 oranında hızlı bir şekilde iyileştirmesi var. Evet. Yani bizim takımdan birisini de iyileştirmeye kalkarsam eğer %10'luk bir iyileştirme hızımız var. Kanka seni iyileştiremiyorum yani amına. Götümün dibine giriyorsun ama. Bitirelim amına hadi ya. Oyun çok uzadı. Odanın camını kapattım dışarıda ses gelmesin diye. Şu anda var ya donuma kadar ıslandım amına koyayım. Öyle böyle de bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum ama gerçekten ter içindeyim ulan. Katil mi geliyor? Oğlum bak korkutma beni. Kalp bir hızlandı, bir şey oldu ama neyse. Oy ter içindeyim ulan, haydi bitsin. Hadi koçum. Bu arada kapı nerede? Büyük bir tane şurada bir yerde olacak. Ananı sikeyim. Hiç de tutmadı bir tanesi bile lan. Şimdi bir solda David'in gittiği yerde. Bir tane sağda var. Kapımız. Aa, kapı yakın buradaki. Bunu açsın abi David. Hemen gidelim. Ben hemen kaçma taraftarıyım ki oyun bitsin. Kancadan kimse alam. Ananı siktim sana. Oy. Lan oğlum niye onu koydun? İzleyin şimdi. Anasını siktim bak bak kafasını siktim bunu. Bak, kapıya gitti. Bak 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 bak. Bak. Ya Claudette. Hadi go. Abi bir tanecik vursun herif bize ya. Hadi vur. Kanka gerçekten mi ya? Hadi görüşürüz. <laughs> Lan yazık günah ya. İşte abi bir tane bile adam yakalasa mesela bu adam bizi campleyecekti. Niye? Çünkü bak o kadar hızlı jeneratör bitti. Takım iyiydi, yalan yok. Takım çok güzeldi. Ki bu arada bizim David'in evet yaralı devam etme perk'ü var da bu perk'ün ne işe yaradığını hatırlamıyorum. En yüksek kan puanı kim etmiş? İkinci sırada ben varım. David üçüncü sırada. Güzel güzel.
Okey. Takımlaşma vesaire almışız. 18'deyiz. Rankımız yükselmiş. Claudette'i 7 etmişiz. 8 mi olacak? Oldu. Tamam, şöyle hemen bir kafa atalım. Ne verdi abi? 16 metresi sandıkları görmeye verdi bize. Bir saniye daha az çizik bırakma verdi. Ve 150 olan ödülümüzü aldık. Şimdi ben kancadan eleman aldım mı ya? Ha, yine gel. Ha oyun oynadığım için ekstra 150 aldım. Kancadan hala bir kişi kurtaramadık. Onu ettiğim zaman 75 alacağım. Bunu 9000 edip hemen sizlere şöyle göstereyim o zaman. 9000 edip hani sikim katilde gösterecektim ya, pardon. 9000 edip buradan bir tane katil alacağız. Evet yani almak istediğim katil aslında bir anlam var. O da hani çok merak ettiğim, mobil üzerinde nasıl oynanabilecek dediğim bir karakter benim için. O da gördüğümüz üzere bu. Yani abi merak ediyorum ya, nasıl duman vesaire atıyor. Hani anladın mı? Çok tatlı olacak. Evet gençler, kendinize iyi bakın. 14 dakika olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bakın gerçekten terbiyesiz gidiyorsunuz. Like atıp abone olmayısınız. Canım gerçekten ayıptı, günahtı ya. Hadi görüşmek üzere baba.